Düzce Valisi Selçuk Aslan, Düzce'nin il oluşunun yirmi dördüncü yıl dönümü sebebiyle bir mesaj yayınladı. İlimizin gelişiminde katkıda bulunan herkese çok teşekkür ediyorum diyen Vali Aslan, mesajında şu ifadelere yer verdi. Doğası, tarihi, renkli kültürü, turizm potansiyeli, güçlü tarımı ve yükselen sanayisi ile Batı Karadeniz'in incisi Düzce'mizin il oluşunun yirmi dördüncü yılını kutluyor. İlimizin gelişimine katkıda bulunan, emek veren herkese ve Düzceli hemşerilerime çok teşekkür ediyorum dedi. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Düzce'nin seksen birinci il ilan edildiği tarih olan dokuz Aralık dolayısıyla bir mesaj yayınladı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında meydana gelen ve Düzce'nin il olmasına vesile olan iki büyük deprem sonrasında yeniden inşa edilen bir şehrin kalkınma sürecinin devam ettiğini belirten Başkan Özlü mesajında şu görüşlere yer verdi. Doğu Marmara ve Batı Karadeniz'in kesişim noktası, eşsiz doğasıyla görenlerin hayran kaldığı ülkemizin en genç şehri Düzce'miz bugün yirmi dört yaşında. Genç, dinamik, her alanda potansiyeli yüksek Düzce'miz il oluşuna vesile olan iki büyük deprem ile hasar aldı ve yeniden inşa edildi. Bugün Düzce'ye baktığımızda deprem başta olmak üzere afetler konusunda çok tecrübeli, bilinçli, dirençli ve yepyeni yapılar ile donatılmış bir il görüyoruz. Göç ile büyüyen, planlı şehirleşen, yaşam alanlarını dönüştürmüş ve neredeyse yapılarının yüzde seksenini yenilemiş bir kent. Yıllar önce dönemin Bakanlar Kurulu kararı ile seksen birinci ilimiz olan şehrimiz artık çok merkezli, dört yönden büyüyen, yaşam alanı olarak tercih edilen bir şehirdir. Depremin izlerini silmek, Düzce deyince akıllara yaşanan acıların gelmediği bir şehrin inşası kolay olmuyor. Ancak bugüne kadar attığımız kararlı adımlar, deprem yönetmeliklerini tavizsiz uygulama ve yatay mimari anlayışımızla bugüne kadar büyük bir yol kat ettik. Bu konudaki hazırlık ve tecrübemizi de son yaşadığımız sarsıntılarda hiçbir zarara uğramayarak ispat ettik. Bu vesileyle iki büyük depremle yıkımlar yaşamış bu şehrin yeniden inşasına Düzce Belediye Başkanı olarak katkıda bulunmaktan duyduğum memnuniyeti dile getiriyor. Düzce'mizin il oluşunun yıl dönümünü kutluyorum. Allah şehrimizi, ülkemizi ve milletimizi her türlü afetten muhafaza etsin dedi. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün yaklaşık altı ay önce Kırım ile aramızda manevi bir bağ var. Burada yaşayan Kırım Türkleri için bir merkez inşa edeceğiz. Bu merkeze tarihi bağlarımız, bu merkezde tarihi bağlarımız genç kuşaklara aktarılacak sözleriyle temel atma töreni gerçekleştirildi. Kırım Türkleri Kültür Evi ve Eğitim Merkezi tamamlandı. Bahçesine sürgün yıllarını tasvir eden bir anıt inşa edilerek Kırım Türklerinin efsane lideri, Ukrayna Yüksek Şurası üyesi, aktivist Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu'nun büstünün de yer aldığı merkez, Kırım Türklerinin efsane lideri Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu'nun katılımı ile düzenlenen törenle hizmete açıldı.
Tamam mısınız?
Tamam lazım, ayağa kalkacağım.
Anıt çalışmalarımız uzun sürdü. Sonra dedik ki burada bir mahalle var. Kırım'dan sürgün edilen insanların yerleştikleri ilk mahalle Nusrettin Mahallesi, bu mahalle. Kırım'dan gelen göçmenlerin ilk yerleştikleri mahalle bu mahalle. O yüzden bu merkezi bu mahalleye inşa ettik.
Gibi kısa bir zamanda hayal edemeyeceğimiz kadar güzellikleri olan Düzce Belediyesi Kırım Türkleri Eğitim ve Kültür Merkezi Parkımızı Düzce'mize, Nusrettin Mahallemize kazandırdığı için Bakanımız, Belediye Başkanımız Doktor Faruk Özlü'ye minnettarız. Düzce ve Nusrettin Mahallesi'ne hayırlı uğurlu olsun diyor. Şimdiden teşekkür ediyoruz.
Ee, benim de ailem Karadeniz göçüyle gelen bir aile, baba tarafım. Kafkas göçleri, Balkan göçleri, Karadeniz göçleriyle Düzce'ye her birimiz yurt edindik. Doyduğumuz yer Düzce.
Kırım denince benim yüreğim cız eder. Yetiştiğim iklim, yetiştiğim kültür, Kırım'a ağlayan, Kerkük'e yanan, Buhara'ya dertlenen bir iklimde yetiştim. Düzce'mize bu güzel eseri kazandırdıkları için Sayın Bakanımıza ve ekibine ben şükranlarımı sunuyorum.
Biliyorsunuz, bin dokuz yüz kırk dört yılının sürgünün ve soykırımın niyeti sadece orada etnik temizlik değildi. Kırım Yarımadası'nı bir Rus bölgesine çevirmek değildi. Kırım Tatar halkını bir millet olarak yeryüzünden yok etmek idi. Kitaplarımız yakıldı, camilerimiz yıkıldı, mezarlarımız bile yıktılar ve Rus bölgesi sıfatına getirmeye çalıştılar. Kırım Tatar halkı bu sürgünlükten, soykırımdan canlarını kurtaran insanlarımız aşağı yukarı yarım yüzyıl devamında kendi vatanlarına dönmek için mücadele verdiler. Ve yalnız Sovyetler Birliği, Sovyet rejimi yıkıldıktan ve Sovyet Birliği dağıldıktan sonra kendi vatanımıza dönmeye başladık. Ama her şey sıfırdan başlamak zorundaydık. Çünkü her şey yıkılmış. Ama zor da olsa yavaş yavaş adım adım milli hayatımızı kurmaya başlamıştık. Ve uluslararası normlara göre, kaidelere göre işgalciler toprağımızdan derhal de defolsunlar dediler.
Onlarca kaçırılan, öldürülen, yüzlerce hapishanelere bırakılan insanlarımız, binlerce insanlarımız var canlarını kurtarmak için yine de ana topraklarını terk edip Ukrayna'nın toprakları, ana topraklarına geçmeye mecbur kaldılar. Hepinize, ayrıca hep Düzcelilere derin teşekkürlerimi bildirmek istiyorum. Sağ olun.
Kıymetli konuğumuza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Değerli
Şu flaşı kapatın ya.
iki bin yirmi üç yılı Hastane Afet ve Acil Durum Planı dahilinde Düzce Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde deprem sonrası kurtarma ve acil durum tahliye tatbikatı gerçekleştirildi. Düzce Sağlık Müdürlüğü ile Afet ve Acil Durum Müdürlüğü işbirliğinde düzenlenen tatbikatta senaryo gereği Düzce'nin Gümüşova ilçesinde beş nokta bir büyüklüğünde deprem meydana geldi. Düzce Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Başhekimi ve Hastane Afet Planı Başkanı Profesör Doktor Muhammed Ali Kayıkçı başkanlığında toplanan olay yönetim ekibi hastane acil müdahale planını uygulamaya koydu. Depremde ilk olarak sarsıntı esnasında çalışanlar ve hastalar mevcut bulundukları alanda çök kapan tutun yöntemini uyguladı. Ardından hasta ve çalışanların güvenli tahliyesi gerçekleştirildi. Kurtarma ekipleri tarafından başarıyla gerçekleştirilen tahliye operasyonları sonrası afetten etkilenen kişilere hastane bahçesinde kurulan triyaj alanında sağlık ekipleri tarafından müdahaleler yapıldı. Yaşanabilecek deprem ve olumsuzluklara karşı gerçekleştirilecek kurtarma ve tahliye çalışmalarının canlandırıldığı tatbikat, afet ve acil durum sonlandırma formunun doldurulmasıyla sona erdi. Düzce Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Başhekimliği tarafından yapılan açıklamada gerçekleştirilen tatbikatla afet ve acil durumlarında etkin sağlık hizmeti sunmak için gerekli hazırlıkların önceden yapılarak ilk yetmiş iki saat boyunca hastane dışından hiçbir yardım almaksızın kendi kendine yeterli olunmasının hedeflendiği bildirildi. Yönetim olarak hazırlık ve zarar azaltma döneminin en iyi şekilde değerlendirildiği tatbikatlarla risklerin ve kayıpların azaltılması amacıyla etkin bir planlama sürecinin amaçlandığı ifade edildi.
Birim sorumluları ile saha incelemelerine çıkan Başkan Koloğlu, yol yapım çalışmalarının yanı sıra çevre düzenleme çalışmalarını yerinde inceleyerek vatandaşların istek ve taleplerini dinledi. Halkın istek ve taleplerini not olarak gerekli birimlere talimat veren Başkan Koloğlu'nun saha incelemelerine Başkan Yardımcısı Hayri Yağmur ile saha amiri Ercan Ustaoğlu da eşlik etti. Koloğlu çalışmaların süreceğini belirterek göreve geldiğimiz ilk günden bu yana Karadeniz Ereğli Alaplı Karayolu'nda plajlar mevkiinde öğlen saatlerinde heyelan meydana geldi. Yamaçtan kopan taş ve kaya parçaları karayolunu trafiğe kapattı. Geçişler tamamen dururken Ereğli'den çıkışlar tek şeritten kontrollü olarak devam ediyor. Dev kayaların düştüğü karayolu bir süreliğine trafiğe kapatıldı. Bölgeye sevk edilen karayolları ekipleri yolda temizlik çalışması başlattı. Kaza D yüz karayolunda vakıf geçit veren köy mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ankara istikametinden seyreden sürücüsünün ismi öğrenilemeyen kırk bir U D dokuz yüz seksen yedi plakalı tır kavşakta dönmekte olan Ersin Ayaz yönetimindeki on dört E L dört yüz elli plakalı hafif ticari araç ile çarpıştı. Meydana gelen kazada hafif ticari araç sürücüsü Ersin Ayaz hafif şekilde yaralandı. Durum yüz on iki acil çağrı merkezine bildirildi. İhbar üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi.
Kazada yaralanan sürücü sağlık ekiplerince olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından Bolu İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu ünitesine kaldırıldı. D yüz Karayolu'nda meydana gelen kaza nedeniyle polis ekipleri tarafından trafik kontrollü olarak sağlandı. Kazayla ilgili olarak soruşturma başlatıldı. Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, Akyazı'da bulunan Darül Kurra Camisi'nde aşere, takrip, tayyibe icazet merasimine katıldı. Akyazı İlçe Müftülüğü ve Kıraat Eğitim Derneği tarafından düzenlenen törende Şeyhül Kurra Hüseyin Harputoğlu Kur'an kursu bünyesinde kıraat bölümünde eğitimini tamamlayarak Kur'an-ı Kerim'i on farklı kıraat imamı ve ravilerine göre okuyarak Kurra hafızlık icazeti almaya hak kazanan yirmi dört Kurra hafız, İmam ve müezzin Kur'an-ı Kerim okudu. Resül Kurra Mustafa Demirkan'ın riyasetinde merasime Erbaş'ın yanı sıra Akyazı Kaymakamı Mustafa İkbal Ekşi, Akyazı Belediye Başkanı Bilal Soykan, İl Müftüsü Ahmet Aşık, Diyanet İşleri Başkanlığı Musafları İnceleme ve Kıraat Kurulu Başkanı Hafız Osman Şahin, Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Sarıbıyık ile hafızların aileleri ve çok sayıda vatandaş katıldı.
İşte Cenab-ı Hakk'ın her okuyuşta ayrı bir güzellik var, ayrı bir mana var. Kitabın okunuşunu dinlediğimizde o kadar zevk alabiliriz. İşte her muciz gördüğünüzde şaşırıyorsunuz. Yani imanımızı Kur'an-ı Kerim Rabbimizin Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'a indirdiği, gönderdiği en büyük mucize. İnişiyle mucize, tespitiyle mucize, hıfzıyla mucize, tilavetiyle mucize, kıraatiyle mucize ve işte bugün hocalarımızın tamamlamış olduğu eğitimini, talimini tamamlamış olduğu aşere, takrip, tayyibe usulü ile okunuşuyla da mucize. Böyle bir kitap yok dünya üzerinde. Biraz önce örnek okuyuşları dinledik. Hocalarımızın bir ayeti kerimeyi kıraat imamlarımızın ve o imamlarımızın ravilerinin farklı farklı okuyuş tarzlarıyla okuduğunu dinledik. İşte Cenab-ı Hakk'ın Denizler biter de Rabbimin kelimeleri bitmez dediğine bir örnektir bu. Her okuyuşta ayrı bir güzellik var, ayrı bir mana var. Bir çeşme gibi. Kur'an-ı Kerim sürekli akan bir çeşme gibidir. Çeşmenin suyu her aktığında nasıl taze akıyorsa, Kur'an-ı Kerim de her okunduğunda sanki yeni inmiş gibi okunuyor. Kur'an muciz, İnsanları benzerini getirmekten aciz bırakan bir kitap.
on beş Temmuz'da resmi gazetede yayımlanan kararla en düşük memur maaşı yirmi iki bin on yedi liraya çıkarıldı ve emekli aylıklarına yüzde yirmi beş zam yapıldı. Böylece memurlar toplu sözleşme ve enflasyon farkından kaynaklanan yüzde on yedi elli beşlik zamma ek olarak seyyanen sekiz bin yetmiş yedi lira zamlı maaş almaya hak kazandı. Fakat memurlara verilen sekiz bin yetmiş yedi liralık seyyanen zam kök maaşlara yansımayacak. Dolayısıyla memurlar emekli olurken bu ödemeyi emekli aylıklarında göremeyecekler. Ocak ayında emekli olmak isteyen memurların seyyanen zam konusunda dikkat etmesini söyleyen Sosyal Güvenlik Başuzmanı İsa Karakaş, memurları bu konuda uyardı. Bütün memurların emekli olmadan önce alacakları emeklilik ikramiyesi ve emeklilik maaşını iyi hesaplamaları gerektiğini belirten Karakaş şöyle konuştu.
Bütün memurlar emekli olmadan önce özellikle e, alacakları emeklilik ikramiyesini iyi hesap etmeleri, alacakları emeklilik maaşını iyi hesaplamaları ve bunun üzerinde düşünmeleri gerekmektedir. Zira ülkemizde memurların çoğunun en büyük hayalinin yüksek emeklilik ikramiyesi olduğunu biliyoruz. Çok sayıda memur bu ikram, ikramiyenin hayaliyle ev, araba ya da çocuğunu evlendirme gibi hayali kurmaktadır. Ancak şunu söylüyorum. Beklentiniz karşılanmayabilir ve bu konuda hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Neden? Şöyle izah edeyim. Temmuz ayında bir zam yapılmıştı. Yapılan zamın yüzde on yedi nokta elli beşi oransal zamdı. sekiz bin yetmiş yedi T L'si ise seyyanen zamdı. Peşinen söylüyoruz, bu sekiz bin yetmiş yedi T L'lik seyyanen zamın Ocak ayında alacağınız emeklilik maaşına bir kuruş bile faydası olmayacaktır. Yine sekiz bin yetmiş yedi T L seyyanen zamın alacağınız emeklilik ikramiyesinde bir kuruş bile faydası olmayacaktır. Bunu şu şekilde izah edelim.
Biliyorsunuz en düşük memur maaşı yirmi iki bin on yedi T L'ye yükseltilmişti. Dolayısıyla bunu ikiye böldüğümüz zaman on üç bin dokuz yüz kırk T L'nin e, keseneye esas kazançlar bölümü, keseneye esas kazançlar bölümü emekli maaşının hesabında ve ikramiyenin hesabında dikkate alınacak. Ancak şu sekiz bin yetmiş yedi T L'lik kısım Ocak ayında ne kadar zam olursa olsun bu seyyanen, seyyanen verilen zam hiçbir şekilde emeklilik ikramiyesine ve emeklilik maaşına kesinlikle bir faydası olmayacaktır. Dolayısıyla bunun hesabının yapılarak emekli olup olmamaya karar verilmesinin gerekli olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle emekliliğine bir iki yıl kalmış olanlar emekli oldukları takdirde bu sekiz bin yetmiş yedi T L'lik zam ve yılbaşından sonra bu sekiz bin yetmiş yedi T L'lik zama gelecek olan zamı da unutsunlar diyoruz. Çünkü bunun hiçbir faydasının olmayacağını söyleyebiliriz. Şimdi memur maaşlarına baktığımız zaman özellikle emeklilik maaşı hesaplanırken aslında aylık bağlama oranı çok yüksek. yirmi beş yıl çalışmış olan bir memur eğer emekli sandığına tabi ise yüzde yetmiş beş oranında aylık bağlama oranı var. Peki aylık bağlama oranı bu kadar yüksekse memur maaşları ve memur ikramiyesi neden düşük bağlanmaktadır? Bunun nedeni şurada yatmaktadır. Örneğin yirmi iki bin on yedi T L maaş alan bir memur, e, seyyanen zam zaten hesaba katılmıyor, onu söyledik. Bu on üç bin dokuz yüz kırk T L'nin içerisinde hangisinden emekli sandığı keseneği kesiliyorsa sadece onlar emeklilik maaşına yansıyor. Sadece onlar emeklilik ikramiyesine yansıyor ve dolayısıyla ne oluyor burada? Emekli maaşı matraha esas kazançlar düşük olduğu için, daha doğrusu az tamamı e, baz alınmadığı için daha düşük maaş bağlanmaktadır. Bu nedenle bugün itibariyle en düşük memur maaşı yirmi iki bin on yedi T L olmasına rağmen en düşük memur emeklisinin maaşı dokuz bin sekiz yüz yetmiş altı T L'dir. Dolayısıyla çalışan memurun almış olduğu maaşla emekli olduğu anda aldığı maaş yüzde kırk dörtlere kadar düşmüştür. Bu seyyanen zam dolayısıyla Ocak ayından sonra memurların daha önceden çalışırken aldıkları maaşın yüzde altmış beş yüzde yetmiş civarında alırken bu yüzde ellinin bile altına düşecektir. Özellikle Ekim iki bin sekizden sonra ilk defa memur olanların durumu daha da vahimdir. Demek ki ilk defa iki bin sekiz Ekim'den sonra memur olanların durumu daha vahimdir. Neden? Çünkü bunların maaşları emekli sandığı kanununa göre değil, S G K kanunu olan beş bin beş yüz ona göre hesaplanacaktır.
Emekli sandığına tabi olan bir memurun eğer ki yirmi beş yıl çalışması varsa yüzde yetmiş beş oranında aylık bağlama oranı vardır. Aynı memur eğer S G K'ya tabi olarak çalışıyorsa, yani e, beş bin beş yüz on sayılı yasaya tabi ise ki Ekim iki bin sekizden sonra memur olanların tamamı artık emekli sandığına tabi değil. Dolayısıyla bunlara bağlanacak olan maaş yüzde ellilik oran üzerinden olacaktır. Bu durumda emekli sandığına tabi olan memur aynı hizmet yılı olmasına rağmen yirmi beş yıl hizmet varsa biri yüzde yetmiş beş, diğeri yüzde elli oranında, bu durumda yüzde yirmi beşlik bir aylık bağlama oranı farkı vardır. Bu gerçekten son derece uçurum niteliğindedir. Bir memuru düşün, altmış beş
Türk bayraklı Kafkametler adlı yük gemisi on iki mürettebatıyla Rusya'dan aldığı ferrosilikon yükünü İzmir'e taşımak üzere yola çıktı. Geçen on dokuz Kasım günü kuvvetli fırtına nedeniyle Karadeniz Ereğli açıklarındaki askeri mendireğe çarptıktan sonra batan geminin on iki mürettebatından beşinin cansız bedenine ulaşılırken yedisine ulaşılamadı. Aradan geçen yirmi bir gün boyunca havadan, karadan ve denizden çalışmalar devam etti. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı, Sahil Güvenlik Komutanlığı, AFAD, Jandarma, Polis ve Kıyı Emniyetine bağlı ekipler, helikopter, bot, dalgıçların yanı sıra karadan da komandolar, AFAD ekipleri kıyı sahili boyunca arama tarama çalışmalarını sürdürüyor. Dalga boyunun iki buçuk metreye ulaştığı bölgede kıyı emniyeti mendireklerin taranması çalışmalarını sürdürürken Nene Hatun gemisi de çalışmalarını aralıksız olarak sürdürüyor. Dalgıçlar deniz şartlarından dolayı batık gemiye inemezken dış ve iç mendirek, mağara ve mağaracıklarda ise çalışmalarını sürdürüyor. Büyük bir bölümünü kıyı emniyetinin sürdürdüğü çalışmalarda deniz yüzeyi ve kıyıdan da ekipler arama tarama çalışmalarına devam ediyor. Dalgıçlar gemide girilebilecek balçık ve kumla kaplı olmayan tüm bölümlere girerken henüz kayıplardan bir ize rastlanmadı. Kayıpların geminin balçık ve kum altında olan bölgelerinde olabileceği değerlendiriliyor. Öte yandan arama kurtarma çalışmalarında yeni bir sürece girildi. Geminin parçalanarak kıyıya alınarak kayıpların arama çalışmaları sürdürülecek. Deniz şartlarının müsaade ettiği durumlarda kıyı emniyeti kendi çalışmalarına devam ediyor. Geminin oynatılması konusundaki planlamalar hem masa başı mühendislik hem de saha üzerinde aralıksız sürüyor. Geminin baş tarafına girilebilecek yerler üzerinde de planlamalar sürdürülüyor. Denizde meydana gelen sis ve olumsuz hava şartlarına rağmen ekipler çalışmalarına devam ediyor. Bolu'nun doğa harikası Abant Gölü Milli Parkı bölgesinde kuş uykusuna yatamayan ayılar görüntülendi. Doğasever Gökhan Bilen aracıyla yayladan dönerken Abant bölgesi civarında önüne çıkan anne ayı ve üç yavrusunu cep telefonuyla görüntüledi. Aracın gelmesiyle koşmaya başlayan anne ayı ve yavruları bir süre yolda ilerledikten sonra ormana girerek gözden kayboldu. Bir ayı yavrusu ise annesi ve kardeşlerinin ormana girdiğini fark etmeden yolda koşmaya devam etti. Aracın önünden koşan ayı yavrusunun sevimli halleri izleyenleri gülümsetti.
Kadınlar Bölgesel Basketbol Ligi'nde dördüncü hafta maçları oynandı. Ligde başarılı sonuçlar alan Düzce Atletik, Güngören Belediyespor ile kendi evinde oynadı. Maça iyi başlayan Düzce Atletik, Rümeysa Gülbahar'ın bulduğu sayılar ile durumu on üç üçe getirdi. Bu skordan sonra her iki takım da karşılıklı ataklar geliştirse de Düzce Atletik'te Melike Nur Gürbüz, Esma Çengel ve Rümeysa Gülbahar'ın etkili oyunu ile maçtaki sayı farkını korudu. Mücadele altmış bir elli bir Düzce Atletik'in galibiyetiyle sonuçlanırken Düzce Atletik üst üste üçüncü galibiyetini elde etti.